Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda son üç aydır dünyanın en çok izlenen haber sosyal mecrası yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan bu ülkenin çocuklarını ve bu ülkenin eğitimini daha iyiye götürebilmek için Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Türkiye'nin en önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Başkent Üniversitesi öğretim üyesi, Talim ve Terbiye Kurulu eski başkanı Profesör Doktor Burhanettin Dönmez. Sayın Dönmez, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Bey.
Hocam sizinle konuşurken heyecanlı, coşkulu ve umutlu oluyorum. Niye? Çünkü ben gerçekten sizin bakış açınızı çok önemsiyorum. O dik duruşunuzu, Türkiye'nin eğitimini ve çocuklarını önceleyen bakışınızı çok önemsiyorum. Bugün de şu an bizi yirmi üç derece ekranlarında yüz binlerce kişi izliyor.
Evet.
Ee, Türkiye'nin eğitiminin güncel problemlerini sizinle konuşmak istiyorum. Ben sizin sağduyunuza, önce eğitim, önce ülke, önce çocuk diyen bakış açınıza çok güveniyorum ve mülakatlarla başlamak istiyorum. Hocam, e, siz bir eğitim bilimi profesörüsünüz.
Buyurun.
Türkiye'nin eğitiminin en üstlerinde, bürokraside görev yaptınız. Hep doğruları, gerçekleri söylemeye devam ettiniz. Ben e, onlarca yazı yazdım. yirmi beş yıllık bir eğitimci köşe yazarı olarak. Hep mülakat demek tırnak içerisinde Türkiye konjonktürü içerisinde torpil demektir diye yazılarım oldu. Yoksa mülakatın pedagojik anlamda nasıl olması gerektiği, nasıl olmaması gerektiği ayrı bir tartışma konusu. Son mülakat tartışmalarına siz durduğunuz yerden nasıl bakıyorsunuz Sayın Dönmez?
Evet Şahin Bey, tabii siz de ifade ettiniz. Aslında öğretmenlerin atanması ile ilgili olarak sadece test sonuçlarına göre öğretmenlerin atanmasının doğru olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak sorun nedir? Sorun mülakatlarla ilgili olarak güven sorunudur.
Hı hı.
Yani maalesef bizim ülkemizde son yıllarda politikacıların da bu konuda çok önemli etkileri oldu ve bir güven sorunu yaşamaya başladık.
Hı hı.
Tabii bunu genel olarak ifade ediyorum. Çünkü e, Bugün bu iktidar gitse, bir başka iktidar gelse insanların güven sorunu çözülecek mi? Hayır, çözülmeyecek. Yani kim yaparsa yapsın, e, mülakatlarda yanlı davranma söz konusu olacağına ilişkin bir kanaatimiz var. Ha, bunda haklıyız, haksızız ama insanlar niye böyle düşünüyor diye baktığımızda yaşanmışlıklar var. İnsanların daha önce karşılaştıkları olaylar var, duydukları var. Ama bunların hepsinin doğru olduğunu söylememiz de mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle de bakmak lazım aslında. Ee, bizim ülkemizde insanlar genellikle başarısız olduklarında bunu bir dışsal nedene bağlama eğilimindedirler. Bu bana ilginç geliyor Şahin Bey.
Hı hı.
Ee, bir e, kadın mutfakta soğan doğrarken parmağını kesse bıçağı kaldırır atar. Allah kahretsin parmağı, bıçak parmağımı kesti diye. Oysa parmağını kesen bıçak değildir, kendisidir.
Hı hı.
Ne kadar dikkatsizim demiyor.
Hı hı.
Hayır, onu bir tarafa koymamız lazım.
Hı hı.
Yani şu anlamda söylüyorum. <clears throat> E, biliyorsunuz mülakatlara kazanan, sınavı kazanan e, adayların alınacak olanların e, üç katı çağrılıyor. yüz kişi alınacaksa üç yüz kişi çağrılıyor.
Hı hı.
E, ve bunlardan yüz tanesi kazanıyor, iki yüz tanesi kazanamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olunca eleştiriler artıyor. Ama eleştirilerin artması haksızlık olmadığı, yolsuzluk olmadığı anlamına gelmez. Ama söylenenlerin hepsinin doğru olmadığını söyleyebiliriz. Ama doğru olanları da e, görmezden gelemeyiz. E, bu nedenle e, güven sorunu çözülünceye kadar e, mülakatların yapılmaması gerektiğini ben sosyal mecrada da yazıyorum. Ama e, siz de aynı fikirdesiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, öğretmen istihdam edeceksek Türkçeyi konuşmayı bilmeyen, düzgün, makul, mantıklı, etkili, akıcı bir biçimde konuşamayan bir kişinin öğretmen olarak atanmaması gerekir. Biz de bunu test sınavı sonuçlarına göre bilemeyiz. Bu nedenle zaten öğretmen yetiştirme konusu çok ciddi bir konu, problemli bir konu. Buna bir başka problemi de bu sayede ilave etmiş oluyoruz. Yani öğretmen seçiminde bir adım daha geriye çekilmek mecburiyetinde kalıyoruz, oluşturulan bu güvensizlik ortamı nedeniyle.
Burhanettin Hocam, ifade ettiğiniz üzere elbette öğretmenlik yapacak kişinin Türkçeyi iyi kullanması, kendini iyi ifade etmesi, hatta bir tiyatrocu gibi sınıfı bir tiyatro sahnesi gibi kullanması gerekiyor. Ama bunun aslında K P S S sınavını düşündüğümüzde K P S S sınavında insanlar sıfır sıfır nokta bir puanlarla, bırakın hiç mülakatın olma, olmadığını düşünelim, sıfır sıfır nokta bir puanlarla birbirlerinin önüne geçiyorlar. Şimdi böyle bir noktada bakanlık son süreçteki uygulamalarında işte daha önceki süreçlerde de ya işte efendim biz mülakat yapıyoruz ama çok fazla değil, üç puan üstü üç puan altı dediklerinde konuya uzak olan insanlar da şöyle bir şey söylüyorlardı. Ya bunda bir şey yok ki, ne olacak? Hani mülakata girsin üç puan altıdır üç puan üstüdür. Ama o K P S S sınavının ontolojik olarak bir varlık yokluk sınavı olduğunu düşündüğümüzde ve şimdiki haliyle yeni getirecek mülakatta da yüzde elli etkili olduğunu düşündüğümüzde, yani bir insanın hayatını mahvedebilirsiniz.
Evet. Tabii. Yüzde elli etkisi çok yüksek Şahin Bey. Yani bunu kabul etmek mümkün değildir.
Yani bu şartlarda biliyorsunuz, e, Şahin Bey biliyorsunuz daha önce de e, e, Milli Eğitim Bakanları bu nedenle mülakatı yapmadılar.
Peki hocam. Hı hı.
E, yazılı sınavda aldıkları puanın aynısını vermek suretiyle atama yaptılar.
Hı hı.
Bu güven ortamı oluşuncaya kadar denildi. Ha şimdi bir de yüzde elli etkisi varsa bunu kabul etmek zaten mümkün değil.
Peki mülakat şu aşamada yapılamaz mı hocam?
Yani
Şimdi siz eğitim fakültesindesiniz. Aslında bu bir tarafıyla da eğitim fakültelerini de tartışmaya açan bir şey. Eğitim fakülteleri bir kişiye öğretmen olabilir diploması veriyorsa zaten o kişi öğretmendir. Aslında belki de eğitim fakültesinin girişinde böyle bir şey yapılamaz mı? Yani
şimdi e, Şahin Bey çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Şöyle, e, basında izliyorum. Eğitim fakülteleri sorgulanıyor ve eğitim fakülteleri günah keçisi haline getiriliyor.
Hı hı.
Ama unutmayın ki öğretmenliğe başvuranların, yani bu adayların yüzde altmışı eğitim fakültesi mezunu değil. Yarısından fazlası eğitim fakültesinden değil. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum.
O zaman burada başka bir problem daha var Sayın Dönmez.
Bakın, bakın bu,
Başka bir problem daha var burada. Şimdi eğitim fakültesi mezunu olmayan birisi, kamuoyunun şu an bizi izleyen yüz binlerce izleyici için söyleyeyim. Fen fakültesi mezunu insanların sıkıştırılmış paketlerle pedagojik formasyon olup öğretmen olması gibi bir şey.
evet.
Doğru mu anladım bu kısmında?
Tabii, tabii ona temas etmek istiyorum. Çok önemli bir noktaya geldik. Bakınız, e, Fen Edebiyat fakültelerine, güzel sanatlara, ilahiyat fakültelerine, birçok fakülteye girişte baraj kaldırıldı.
Hı hı.
Öğretmenler e, eğitim fakültesine üç yüz bin barajıyla geliyorlar. Bu en azından bir genel yetenek anlamında bir barajdır.
Hı hı.
üç yüz binle geliyorlar.
Hı hı.
Özellikle bazı alanlarda e, matematik gibi, efendim e, yabancı diller gibi, okul öncesi gibi, P D R gibi alanlarda bu üç yüz bin barajı e, yüz bine kadar düşüyor.
Hı hı.
elli bine kadar düşüyor. E, böyle baktığımızda bir defa temelde bir haksızlık var.
Hı hı.
E, bir kısım e, öğrenciler üç yüz binle gelirken diğeri bir buçuk milyonla geliyor. Şimdi ikisini de e, ikisine de aynı hakları verecek olursak bu sizce doğru mu? Ne hakkaniyete uygun, e, ne adalete uygun, ne eşitliğe uygun, hiçbir şekilde kabul edilmesi mümkün olmayan bir durum bu. Yani şunu söylüyorum, bakın, her halükarda farklı fakültelerden mezun olanlar da öğretmen olmak istiyorlarsa o fakülteye girenlerden en azından üç yüz baraj, üç yüz bin barajıyla girenlerin öğretmenlik tercih etmeleri ya da onlara formasyon verilmesi düşünülebilir.
Burhanettin Hocam, lütfen. Hı hı.
Ha, bu şartlarda formasyonun nasıl verildiğini, kimin kime verdiğini biliyoruz. Yani eğitim bilimciler formasyon falan vermiyor.
Hı hı.
Fen Edebiyat fakültelerinde kendileri veriyor. İlahiyat fakültelerinde tamamen kendileri veriyor.
Hı hı.
E, bu nedenle bu konu iyice çığırından çıktı. Siz de gayet iyi biliyorsunuz. Benim Talim Terbiye Kurulu Başkanlığım döneminde formasyonu kaldırmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bakanlık olarak kaldırmıştık. Bunun yerine tezsiz yüksek lisans programları getirmiştik. Daha genişletilmiş bir pedagojik eğitim amacıyla.
Hı hı.
Ama politik nedenlerle baskıya dayanamayan yeni bakan geri adım atmak suretiyle e, tekrar pedagojik formasyonu açtı. Ve açmakla da kalmadı. Siz de yakından izliyorsunuz. Sağ olsun YÖK de e, Üniversite mezunu herkes isterse öğretmen olacak dedi. Herkesin e, yapabildiği bir meslek, meslek olmaktan çıkar Şahin Bey. Öğretmenlik bu kadar basit bir iş değildir.
Tırnak içerisinde
Öğretmenliği bu kadar bu kadar e, aşağılamak, bu kadar ayaklar altına almak Türkiye'de kabul edilebilir bir şey değil. En azından benim kabul etmem mümkün değil. Yani bunu, evet.
değerli hocam, çok üzücü bir tablo. Şöyle üzücü bir tablo. Dediğiniz gibi öğret-, bu aslında öğretmenlik mesleğini bir taraftan aşağılamak, bir taraftan ayaklar altına almak anlamına geliyor. Oysa ki öğretmen bir toplumun kalkınmasında kilit noktası.
Tabii ki.
Her açıdan çok çok önemli, çok çok değerli.
Tabii ki.
Bu söylediklerimizi somutlayabilmesi adına ilginç bir örnek vereyim. Ben geçen hafta içerisinde bir meslek lisesi öğrencisi gördüm. E, hatta meslek lisesinden de neredeyse atılma noktasına gelmiş bir öğrenci. İşte benim yanıma getirdiler, tanıştık. Hocam dedi, ben öğrenci geçen yıllardan da biliyorum. Bu arkadaşımız e, sosyoloji bölümünü kazandı dediler. Ben önce şaka falan yaptıklarını düşündüm. Gerçekten Türkiye'nin önemli üniversitelerinden birinin sosyoloji bölümünü kazanmış. Oğlum nasıl kazandın dedim. Hocam sınava girdim dedi. Sadece ne gelirse işaretledim dedi.
Evet.
Muhtemelen eksi netlerle Türkiye'nin önemli bir üniversitesine sosyoloji bölümüne girmiş bu gencimiz. Evet, herkesin okuma hakkı var. Ama bu gencimiz o fakülteyi kazayla bir şekilde bitirecek ve ardından muhtemelen felsefe grubu öğretmeni olarak bir yerden bir formasyon olarak atanacak.
Evet.
O yüzden bu dedikleriniz çok kıymetli ama zaman yönetimi yapmak adına e, diğer konulara da devam etmek istiyorum. Öğretmenlik
Hayır, şunu ilave edelim Şahin Bey. Bakın, e, Türkiye'nin önemli bir üniversitesi diyorsunuz. E, hesapsızca açılan üniversiteler nedeniyle iki yüz on tane üniversite var bildiğim kadarıyla. Anadolu'da birçok üniversitenin bölümleri öğrencisi öğrenci bulamıyor. E, yani kontenjanlar boş kalıyor. Hiçbir doğru cevabı olmayanlar bile e, kazanabiliyor e, bazı bölümleri. Sosyoloji de bunlardan biri aslında hali hazırda. Ha, sosyoloji çok önemli bir alan.
kesinlikle.
E, ama maalesef e, bu tür uygulamalarla arz talep dengesinin bu şekilde bozulması nedeniyle e, sosyolojide değersizleştirilmiş oluyor. E, bunun da farkına varmak lazım.
Arkadaşlar reji beni duyuyorsa aslında hocam bize önemli bir manşet verdi. Tırnak içerisinde öğretmenlik mesleği bu kadar aşağılanamaz, bu kadar ayaklar altına alınamaz dedik. Öğretmen çok önemli. O zaman bir öğretmenlik meslek kanunu vardı. Oraya üzerinden gidelim. Öğretmenin eğitiminin en önemli unsuru olduğunu düşündüğümüzde. Siz, e, ben sizinle yaptığım programların aslında böyle o teorik bilginizin pratiğe yansıması beni çok önemsiyorum ve ben de düzenli olarak sizi sosyal medyada takip edip beynimi besliyorum.
Evet.
Ö M K ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Son durum nedir hocam?
E, tabii e, Şahin Bey, e, bir defa e, öğretmenlik meslek kanunu bir oldu bittiye getirildi. Politik kaygılarla olgunlaştırılmadan, olgunlaştırılmadan çıkarıldı. E, ve dolayısıyla prematüre doğduğu için de yaşama şansı olmadı.
Hı hı.
E, açıkçası bu. Ha şimdi e, bir sürü oyalamadan sonra işte Anayasa Mahkemesi karar verdi. E, ne karar verdi? Değişen ne oldu? Sadece e, bir kısım maddelerin e, efendim yönetmelikle de, e, düzenlenmesinin doğru olmayacağını, yasada yer alması gerektiğini söylediler. Yani benim kanaatim şu ki e, bu kanun Düzeltilmesi, düzeltilmesi zor bir kanun. Yani bunu bir tarafa bırakıp yeni bir öğretmenlik meslek kanunu çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani mesleği her yönüyle ele alan, e, öğretmen yetiştiren kurumlara girişten tutun da bu fakültelerdeki verilecek eğitimin içeriğine kadar, öğrencinin seçimine kadar, hani diyorsunuz ya eğitim fakültesi mezunu olan zaten öğretmendir. Ama e, bu e, yeterliğin fakültede kazandırılabilmesi için e, bir seçimin yapılması lazım. Amaca uygun olarak alınması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Uygulamaların yeterli düzeyde yapılması lazım. Bakınız, eğitim fakültelerinin öğretim üyesi sayısının yetersizliği nedeniyle bu pedagojik formasyon programlarında öğrencilerin uygulamaları yeterli düzeyde yapılamıyor. Bunu ne Milli Eğitim Bakanlığı ciddiye alıyor ne de gördüğüm kadarıyla üniversiteler. Hali hazırda da zaten biliyorsunuz pedagojik formasyon programlarını ilgili fakülteler açıyor.
Hı hı.
Fen Edebiyat Fakültesi gibi, İlahiyat Fakültesi gibi, Güzel Sanatlar Fakültesi gibi eğitim fakültelerinden öğretim üyesi istiyorlar derse girmeleri için. Öğretim üyelerinin zaten ders yükü e, gereğinden fazla. Öyle olunca o zaman biz verelim diyorlar. Biz verelim diyorlar. Türkiye'nin bu kadar adaya ihtiyacı yok, bu kadar öğretmene ihtiyacı yok. İnanır mısınız, bunu söylediğim için belki kızacak izleyenler ama on yıl biz hiç öğretmen yetiştirmesek mevcut birikim ihtiyacı karşılayacak sayıya ulaştı. Yazık değil mi? Yani e, gençleri kandırmanın, oyalamanın bir anlamı yok.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı bir projeksiyon yapmalı ve her yıl hangi alanda kaç tane öğretmene ihtiyaç olacağını söylemeli. Yani insanlar önlerini görebilmeliler. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Bu gençler hepimizin, bu çocuklar hepimizin.
Hı hı.
O nedenle oyalamayalım. E, bunu yapabilecek durumdayız. Hangi branşta önümüzdeki on yıl içerisinde yıllara göre dağılımına baktığımızda, çünkü biliyoruz e, öğretmenlerin emekli olma oranı, efendim vefat oranı, bunlar istatistiksel verilerdir. Yani bir projeksiyon yaptığınızda gelecek yıl diyelim ki Türk Dili Edebiyatı alanında bizim kaç öğretmene ihtiyacımız olduğu ortaya çıkar.
Hı hı.
Yani bunu yapma, bunu yapabilecek Türkiye'de binlerce insan var. Ama yapmak isterlerse biz yapalım, yardımcı olalım kendilerine. Ama politik olarak
Sayın Dönmez, Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir projeksiyonu yapmıyor mu ya da yapıyor, YÖK mü uygulamıyor? Yani YÖK o zaman yok hükmünde bir yere gidiyor. Ha, problem ne orada?
şimdi e, Şahin Bey, e, politik olarak bunu söylemekten imtina ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Çünkü bu bir infial yaratacak. Yani düşünün, e, şimdi öğretmen olmak için bekleyen pedagojik formasyon alanların sayısı mevcut öğretmenlerin sayısı kadar oldu.
Hı hı.
Bizim hiçbir şekilde bunların tümünü istihdam etme gibi bir şansımız yok. Milli Eğitim Bakanlığı da iş bulma kurumu değil. Öğretmenlik sıradan bir iş değil.
Hı hı.
Öğretmeni çok iyi yetiştirmek, çok iyi seçmek mecburiyetindeyiz. Öğretmen yetiştirme geleceğimiz demek, istikbalimiz demek, ülkenin geleceği demek. Bu işi bu kadar hafife alamayız.
Bu işi e, ciddiye almak zorundayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da YÖK'ün de bu konuda daha dikkatli olması lazım.
Ama hocam tam da bu noktada şöyle bir tehlike yok mu? Ben so- sokağa çok hakim bir eğitimci köşe yazarı olarak söyleyeyim. Ben insanlardan şunu duyuyorum. Hem bir taraftan bu sözünü ettiğiniz örneğin bir milyon iki yüz bin öğretmen var. Bir o kadar bekleyen var öğretmen olmayı.
Evet.
Bu gençlerin büyük çoğunluğu depresyonda ama bu son mülakatla beraber o bağlamda bir şey söyleyeceğim. İnsanlar şunu söylüyor. Diyorlar ki mülakat o zaman yüzde elli diyelim ki etkili olacak. E bunun üzerine listeler bir yerden hazırlansa gelse tamam girdik. Kamera kaydı da alındı. Ben bunu mahkemeye verdim, gitti, geldi, etti. Bu bir kadrolaşmaya yol açmaz mı?
Yok, o yok.
Mülakat yönüyle de çok ciddi.
O, o beni hiç tatmin etmiyor. Yani kamera kaydı alınacak şeklindeki bir ifade güveni sağlamıyor.
Yok işte onu söylüyorum.
Evet.
Bu güven olmayınca e, hani böyle genelde söylenir ya işte askeriyede polis alımlarında, asker alımlarında kadrolaşma oluyor.
Evet.
Şimdi yeni alınacak yüz bin öğretmen önümüzdeki beş yıl boyunca belli bir siyasi görüşten olsa o zaman biz devlet olma özelliğimizi kaybetmez miyiz? Devlet önemli bir kurum değil mi bizim için?
Tabii. Tabii ki. Yani e, Milli Eğitim Bakanlığı çok ısrar ediyor mülakat yapacağım diye. En azından güven artırıcı önlemler almalı ve mülakatın etkisini de azaltmalı. Yani bu şartlarda yüzde elli, yüzde elli ile yapılan mülakata hiç kimse güvenmeyecektir. E, o nedenle ısrar etmenin bir anlamı yok. Toplumda bir bölünmeye ve cepheleşmeye e, gerek yok. Bu doğru bir yaklaşım değil.
Hocam şuradan devam edelim Ö M K ile bağlantılı olarak. Bu kariyer sınavına siz nasıl bakıyorsunuz? Yani ya, ya yapıldı yapılacak, şu an yenisi yapıldı yapılacak.
E, Şahin Bey, e, şimdi bu konu, bu konu kariyer sınavı, kariyer sınavı dediğimiz şey, evet, e, kariyer sınavı dediğimiz şey sadece öğretmenlere ekonomik anlamda bir hak verilmesi amacıyla yapılıyormuş gibi algılanıyor.
Hatta şöyle bir açıklama yaptı Sayın Bakan. E, online yapacakmış bir de. Bu kadar önemli bir sınav online yapılacak. Hı hı.
Bu tamamen yanlış bir bakış açısı. Beni ilgilendiren kısım öğretmenin niteliğinin geliştirilmesidir. Yani uzman öğretmenin ve baş öğretmenin bu ünvanı almak için kendisini geliştirmesi lazım.
Hı hı.
Geliştirdiğini de kanıtlaması lazım. Bunun ölçülmesi lazım.
Hı hı.
Ee, şimdi yasa çıkarıldı biliyorsunuz. E, oldu bittiye getirildi. Milli Eğitim Bakanı da o dönemde e, geri adım atmamak için e, eleştirilere, e, eleştiriler nedeniyle e, öğretmenlere hakaret edercesine e, basit sorulardan oluşan bir sınav yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Daha üzücü olan şey şu: bu sınavda geçen e, çok sayıda öğretmen ki e, bu yarısı öğretmenlerin yarısı aşağı yukarı artık diğerlerinin bu sorunuyla ilgilenmiyor.
Ben geçtim nasılsa gerisi ne olursa olsun diyor. Bu öğretmen, öğretmenlik mesleğini icra eden arkadaşlara yakışan bir davranış biçimi değildir. Kınıyorum.
Hı hı.
Yani e, kendileri bu hakkı elde ettikten sonra diğerlerinin haklarına sahip çıkmamaları, savunmamaları utanç verici bir şeydir. E, ama
Hocam şu an bir de Sayın Bakan açıklama yaptı. Online yapacak. Böyle bir sınavın online güvenliği. Ben buradan oturdum bu sınava gireceğim şimdi. Benim sağımda solumda kimin oturduğunu bilmiyorsunuz ki. Ben şu an siz benim sağımı solumu görmüyorsunuz. E, kopya çeken insanlar o yani online yapılacak kadar düşürüldü sınav bir taraftan da.
online yapar, yaparken sizin kafanızda bir model var. Yan yana oturacaklar diyorsunuz. Belki de evden katılacak. Yani dediler mi?
Hayır hayır evden online zaten şey değil, sınav merkezlerinden online değil.
Evet.
Evden online katılım ya da okulda.
Tabii onu diyorum. Onu diyorum. Ha şimdi e, bu daha önce yapılan sınavı basitleştirme modelinin bir başka benzeri haline geliyor.
Hı hı.
Efendim olay başvuru ücretinin alınıp alınmamasıymış. Milli Eğitim Bakanlığı e, nerelere harcama yapıyor? Tek sorun bu mu yani? Tek sorun e, sınav ücretimi almasın.
Hı hı.
Öğretmenden, e, şey, öğretmen adaylarından almasın. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi bunu karşılayamayacak durumda mı? E, tabii bu bunlar gerekçe olarak kabul edilemez ve ben de bu sınavın uzaktan yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. E, çünkü bir sürü başka şaibeler karışacaktır. E, doğru dürüst e, sınav yapsınlar, gözetmenler olsun. Ancak dediğim gibi e, bu sadece ücret artışına e, indirgenmemeli ve bu eğitim de e, zamana yayılmalı, uzun bir zamana yayılmalı, uygulamalı e, bir biçimde eğitimler yapılmalı ve bunun sonunda tabii ki öğretmenlerin gelişimleri e, bir kariyer basamağı şeklinde olmalıdır. Ancak e, adet yerini bulsun diye birilerine ünvan vermek amacıyla olmuyor. Bakınız yaptılar. Ne oldu? Baş öğretmenlik, efendim yirmi yılını dolduranlar baş öğretmen olsun. Allah aşkına bu yaşlanmakla ilgili bir şey değil ki. Yaşlı olanlar baş öğretmen olsun gibi bir anlayış var.
Hı hı.
Ee, burada bizim beklentimiz e, öğretmenlerin sadece kıdemi değil, yeterlikleriyle ilgili. E, bunu garanti altına almamız lazım. Ha yasa çıktı, e, doktora yapana verilen hakların iki katı baş öğretmenliğe verildi. Şimdi bu uygulamayla Milli Eğitim Bakanlığı bilime arkasını dönmüştür Şahin Bey.
Hı hı.
Bilimi dışlamıştır, üniversiteyle ilişiğini kesmiştir, bağını koparmıştır. Üniversitelere yüksek lisans yapmak amacıyla gelen e, öğretmenlerin sayısı e, birdenbire azalmıştır. E, tabii bu e, çok yanlış bir şey. Yani Milli Eğitim Bakanlığı üniversitelerle anlaşmak suretiyle öğretmenleri geliştirmek amacıyla uygulayacağı programı üniversitelerle bir protokol yapmak suretiyle birlikte hazırlayabilir. Bunu üniversiteler yapabilir, Milli Eğitim Bakanlığı'na destek verebilir. Ee, başka türlüsü de e, mümkün değil. E, bunu Evet.
Değerli hocam. Son üç dakikamız ama arkadaşlar biraz uzatacağız.
Buyurun.
Evet, diğer programa birazdan geçeceğiz. Konuğum önemli. Hocam, Türkçe, yani Sayın Bakan'ın son açıklamalarından birisi de, e, Türkçe dersten geçme notunun yetmiş olması. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, benim çok üzerinde durduğum, hassasiyet gösterdiğim konulardan biri Şahin Bey.
Hı hı.
Yani e, iyi ki sordunuz bunu. E, şu anlamda söylüyorum. Daha girişte de ifade ettim. Eğer e, öğrenciler Türkçe bilmiyorsa ya da bir öğretmen e, ki ölçemiyoruz bunu.
Hı hı.
Bakın, Türkçe öğretmenlerini biz niye dört dil becerisine dayalı olarak almıyoruz ki? Yani belki yine kızacaklar bana iş çıkarıyor diye ama e, Türkçe öğretmenleri bırakın mülakatı dört dil becerisine dayalı olarak alınmalıdır. Öğretmen konuşmayı da bilmeli, yazmayı da bilmeli, dinlemeyi de bilmeli. E, bunlar önemli şeyler. E, ve dile hakim olmayan insandan öğretmen olmaz. Öğretmen konuşarak hayatını kazanan bir insan. Ve niye bunu söylüyorum? Öğrencinin Türkçeyi öğrenebilmesi için öncelikle öğretmenin Türkçeyi iyi bilmesi lazım. Türkçeyi iyi bilmeyen birinin öğrenciye Türkçe öğretmesi mümkün mü? Hayır. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı şey şu. yetmiş almayan efendim teşekkür, takdir alamayacak deniyor. Güzel. Yani Türkçeyi daha iyi öğretmek için bir çaba varsa biz bunu destekleriz. Her halükarda olumlu bir karardır.
Kesinlikle.
Desteklediğimiz bir karardır. Ancak sorun şu ki yetmiş yaptım artık yetmiş alacaklar demekle olmaz. Daha önce elli alamayan öğrenci yetmişi nasıl alacak? Ne değişecek? Yani biz e, müfredatı mı değiştirdik? Biz e, ders kitaplarını mı değiştirdik? Biz öğretmenin niteliğini mi geliştirdik? Biz e, bu çocukların ailesini mi e, eğitime aldık? Yani daha iyi Türkçe konuşmalarını mı sağlayabildik?
Hı hı hı.
Ya da okulun imkanlarını mı geliştirdik? E, şimdi geçmişte işte tüm okullarda kütüphane denildi. Soruyoruz. Kütüphane yok hocam, sadece kağıt üzerinde kütüphane var. Derslik yok ki kütüphane olsun diyorlar. Yani böyle bir kandırmacayla bir yere varmamız mümkün değil. Dürüst olmamız lazım, samimi olmamız lazım. Bu ülke bizim, bu çocuklar bizim. Yani e, bu yolla politik politik amaçlar için e, bu tür manevralar yapıldığında tabii sonuç almamız mümkün değil. Netice itibariyle şunu söylüyorum. E, bu uygulamayla birlikte Türkçe öğretmenlerin üzerindeki veli baskısı daha da artacaktır. Ha bugünlerde görüyorsunuz işte e, öğretmenler öğretmenler dayak yiyor her gün. Yani şiddete maruz kalıyorlar.
Maalesef.
Yani bu çok önemli bir konu. E, işte zamanımız yetmiyor. Birçok konu var ama e, dediğim gibi Türkçe öğretmeni baskı altında kalacak.
Sayın Dönmez.
E, Şahin Bey ne olacak?
E, elli alan öğrenciye yetmiş verecek. Böylece Türkçe öğrenmiş mi olacak öğrenciler?
Yani sadece kendi kendimizi kandırmış olacağız.
Hayır, kendimizi kandırmıyoruz. Tabii tabii kendimizi kandırıyoruz.
Hocam bu sormak istediğim çok soru var. Can, hazır yayındayken sizden bir başka program sözü daha alayım en kısa sürede. Çünkü ben çok önemsiyorum sizin o sağduyulu bakış açınızı.
Valla üç önce söz vermiştim, o yüzden reddedemedim Şahin Bey.
Hocam,
İnşallah, İnşallah diyelim. Müsait bir zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.
hocam son olarak neler söylemek? Peki hocam ne yapmalı? Onunla bitirelim. Yani ne yapmalı? Sü-, süre sınırlamamız yok. Bir dakika, iki dakika. Ne yapmalı?
Hangi konuda ne yapmalı Şahin Bey?
Bitirelim.
Hangi konuda?
Şunun için hocam ben şunu çok önemsiyorum. Siz e, akademide görev yaptınız. Akademide halen görev yapıyorsunuz.
Evet.
Bürokrasinin içinde görev yaptınız ve gerçekten sağduyulu konuşuyorsunuz. Ne yapmak gerekiyor? Yani az önce ne dediniz? Örneğin Türkçe diyoruz ama hani yeni bir şey mi yaptık?
Evet.
Müfredatı mı değiştirdik? Nasıl bir bakış açısıyla Türk eğitim sistemini yönetmek gerekiyor? Ya da son söyleyecekleriniz hepsini.
Ee, son söyleyeceğim, dürüst olmak lazım Şahin Bey. Yani öğretmen olarak dürüst olmalıyız. Öğre- biraz önce söyledim, öğretmenlerimiz ne yapıyor? Meslektaşlarına sahip çıkmıyorlar.
Hı hı.
Ee, öğretmenlerimiz sadece kendi maaşları ve ücretleriyle ilgileniyorlar. Eğitimin niteliğiyle ilgili öğretmenlerden bir şey duymuyorum. Ee, poli, e, Milli Eğitim Bakanları e, ne yapıyorlar? Politik kaygılarla yapmaları gereken birçok şeyi yapmıyor, söylemeleri gereken bazı şeyleri söylemiyorlar. Yani özet olarak söylemek gerekirse dürüst olmamız lazım, samimi olmamız lazım. Herkes taşın altına elini koyacak, elinden geleni yapacak. Sizin sık sık söylediğiniz gibi bu ülke bizim, bu çocuklar bizim. Başka yolu da yok bunun.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun.
Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Burhanettin Dönmez ile Türkiye'nin güncel eğitim sorunlarını konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla son üç aydır sadece Türkiye'nin değil dünyanın en çok izlenen sosyal haber mecrası yirmi üç derece ekranlarında yeryüzü ve Türkiye aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.